Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir B M G videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok efsane bir serimiz olan kafa kafaya çarpışma serimizde karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir çünkü çok güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum sizlere. Çünkü bu seriyi ben seviyorum, neden bilmiyorum. Bir önceki seferde man kamyonu e, karşıya koymuştuk kafa kafaya vururken. Bu sefer de bir otobüs koyayım dedim ve Salih'in otobüsünü koydum. B M G Belediyesi'de otobüsüne kafa atacağız. Bakalım neler olacak. B M G Belediye'ye kafa atacağız, hadi bakayım diyorum ve bugün gene her zaman gibi e, on bir tane araba dizdim ve bir tane de büyük dedemizi koydum. Böyle büyük de olsun dedim. En sonunda da bunu yapacağız. Bu sürpriz kanka. Bu duruma göre artık Salih'e neler yapacağız bilmiyorum ama olaylar çok karışık olacak. Dediğim gibi neyse hadi şöyle uzaktan başlayalım. Uzaktan ne lan, hafiften başlayalım şöyle. İlk olarak aa dur. Şeyi de göstereyim, Salih'i de göstereyim. Bakın biz bu yoldan olayı bilmeyen için uzak geçeyim. Bu yoldan arabalar sırasıyla ha bu yoldan hıp hızlı bir şekilde gidebileceğiz. Gidebildikleri sonuca kadar. Karşıdan da bir tane otobüs geliyor. Görüyorsunuz Salih. Bu çılgın Salih. Bu Salih'e kafa atacağız. Salih kim mi? Salih Haskadro'dan bir adam. Hadi bakayım. Yapıştırdı bakayım. Type R. Uy bak şimdi. Sesi kes. Böyle bir ses yok abi arabada. Vallahi aşırı güzel bir sesi var arabanın. Üst düzey bir sesi var ama biraz bağırıyor. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Beni rahatsız etti. Bakayım biraz daha kısayım, inşallah sizi rahatsız etmiyordur. İlk arabanın günahı olmaz. Hadi bakayım. Oha, iki yüz otuz bastı. iki yüz otuz. Şu anda burada dizdiğim arabaların arasında böyle toplasam üç dört tanesi iki yüzü geçebilecek araba. Bakın ne olacak. Gidiyoruz. Salih'e kafa atıyoruz. Bir böyle yavaşlatıyorum abi. Geliyor geliyor. Oha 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 oha. Ön tekerle arka tekerin yan yana gelmesini kavuşturduk en sonunda. Her zaman ayrıydı bunlar ama artık birler. Artık ön teker arka tek arka teker ön tekeri takip etmeyecek. El ele yan yana gezecekler. Biz de böyle bir delikanlıyız. Yalnız hala Salih itmeye çalışıyor. Salih dur. Kaza yaptık. Anla artık bunu. Bak araba ne hale geldi. Araba gidecek mi diye aslında çekip sağa sola bakmak istiyorum ama bak aslında yok pek be. Vallahi fena oldu ha. Bak Salih hiç acımıyor. Hala itiyor. Nereye kadar götüreceğim bilmiyorum Salih ama bu arabayı benim geçmem lazım. Bilgin olsun. Öldüreyim mi la? Yazık oldu la. Araba iyi arabaydı. Nasıl bilirdiniz sorusuna iyi bilirdik diye cevap vereceğimiz arabalardan. Ve burada ne var? Citroen neydi lan bu? C beş L C mi? S mi? Neydi o? Aircross muydu? Bakayım. Heh, bu var. Bu araba da güzel araba. Sevdiğimiz arabalardan. Allah var harbiden. Seviyorum bu arabayı. Bakalım neler olacak diyorum. Hıp hızlı bir şekilde başlatıyorum. Bas bakayım kaç basacak. Hadi bakayım yürü bakayım. Bu fazla hızlanmıyor kanka ya. Öyle bir sıkıntımız var. Bu arabanın hızlanabileceği maksimum iki yüz görürse o da kadar yani. iki yüz görürse iyi. Şu araba sağdan değil de soldan direksiyonlu olsaydı bununla bir şey yapardık be. Offroad falan yapardık. Güzel olurdu ama işte Maalesef soldan direksiyon. Soldan direksiyon olsaydı pardon, karıştırmış olabilirim. Neden mi? Saat şu anda dörde on üç geçiyor. Abi gene geç kaldım. Hala tadilat bitmedi. Bir bitiremedim şu tadilat tadilat bir bitsin abi iş yerindeki. Ondan sonra var ya sabaha kadar değil erkenden video çekeceğim. Bu da tabi videolardaki durum ve davranışlarımızı öyle dengeleyebilir, güzel olabilir. Yalnız bir şey diyeceğim. Araba sağlam çıktı be. Harbi sağlam çıktı. Daha deminki arabaya göre bakarsan bayağı sağlam gitti. Acaba Salih'i durduracak mı? Bak iyice yavaşladı B M C Belediyesi. Abi onu da göstereyim de şimdi bunu geçen gün anlamayanlar vardı. Bakın B M C Büyükşehir Belediyesi abi. Belediye versus araba. Arabayla belediyeye kafa attık. Aha başlık da güzel ha. Başlığı da çimden bulduk. Hadi bakayım güzel. İyisin iyisin tamam artık dur. Neyse şunu silelim biz. Bu aldı. Önüne göt koydu. Gezdirmeye götürüyor. Honda Civic F D kaç bin bu? dört mü beş mi bu gen mi ne olduğunu bilmedim araba. Bugün ne yapmışız da böyle biraz Honda mı ağırlıklı? Aynen bak bir tane daha Honda burada. Bir Honda bir Honda. Oha dört tane Honda beş tane Honda koymuşum lan. Demek ki bugün günlerden ne? Honda artık. Biz ne diyeceğiz? Honda diyeceğiz bugün günlerde. Öyle işte. Yapıştır bakayım. yüz on üç, yüz on dört. Ee, tek vites. En sevdiğim araba cinsi. Tek vites. Araba hiç vites değiştirmiyor. Bir vitese koydu kendini, devam ediyor. Nasıl yapıyorlar bu modları bilmiyorum ki abi. Şurada bir ikinci vites koy, üçe koy, dörde koy. Hadi en kötü iki koy ya. Tek vitesi iki yüz, yüz seksen gördü. Haydi bu araba hızlanmadı ki. Bunu şöyle köşeden vurayım mı? Yavaş. iki yüz altı olanları şöyle köşeden vurayım. Nasıl fikir? iki yüz altı o. Oh. İşte istediğim şey. Yemin ederim. Oha oha oha. Ay hepsini köşeden vurak lan. Ne güzel oldu, ne güzel oldu. Vallahi efsane oldu. Vallahi on numara oldu. Böyle kazalar lazım bize. En sevdiğim şey. Neyse kamu spotumuzu da koyalım da ondan sonra linç edelim. Evet dostlar, burada gördüğünüz tüm videolar, bu kanalda gördüğünüz tüm videolar hepsi mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Ben burada oyunda yapılan modların arabaları deniyorum. Eğer burada bir arabayı dandik kötü diyorsam bu tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Gerçekte bir bağlantı kurmamak lazım. Honda Civic burada böyle paramparça olmuş olabilir. Ama sonuçta Honda Civic çok güzel bir araba ve sağlam bir araba. Kendini kanıtlamış bir araba. Dünyada kanıtlamış bir araba. Bunu da bilgisini vermeden geçmeyelim şöyle. Bunu da silelim. Ama oyunda bir kötü var bir şey. <laughs> B M W severiz. E neydi bu? B M W E otuz iki. Ulan ben, <laughs> ben bunu geçen gün şeyini unutmuştum. Hatırlıyor musunuz? Bir videoda modeli unutmuştum. Bir arkadaşımız yazmış. Abi plakada yazıyor zaten. Sen niye gidip o şeyde listeden bakıyorsun falan yazmıştı. Bundan bir hafta önce falan. Şimdi aklıma geldi öyle söylesin. Bakın B M W yedi serisi E otuz iki kasa. Güzel, severiz şunları. Şimdi bu B M W alırsak olmazsa olmazımızı yapalım bir abi. Şöyle ver gazı. Ama dört çarpı dörtü çıkartmışım lan. Yanlışını çıkartmışım ya. dört çarpı dört de yan mı atılır abi?
Ama işte yanlamıyor. Oh. Daha gitmeden paramparça ettik. Biz de böyle kardeş. Allah. Heh, yanlanmıyor abi. Hadi bakayım. B M W şöyle iki yüz üstü bas. Ya da hepsini yandan vuracağım. Yandan vuracağım daha güzel oluyormuş. Kafa kafaya tamam. Serinin ismi de kafa kafaya ama hafiften böyle fardan be. He, ne dersin? Daha güzel olmadı mı? O iki yüzü geçti bile ya. O nasıl? Tamam tamam. Öyle yapmayalım neyse. iki yüzü altı olanları yandan, iki yüzü üstü olanları kafa kafa yapalım. Daha güzel olur. Kafa kafaya da güzel hasar oluyor. Yandan da güzel hasar oluyor şimdi. Bilemedim. İkisini de mi yapsak lan ya da yandan veya neyse. Kararsız kaldım. Yorumlara yazın kanka eğer bugün okuyabilirsem. Oha oha oha. Bakacağım hangisini yapalım. Böyle kafa kafaya mı? Tamam abi bak bu dakikaya bekliyorum. yedinci dakika. Böyle kafa kafaya mı vuralım yoksa şimdi göstereceğim. Aynı arabayla göstereceğim ki hani farklı olmasın diye. Şöyle yandan mı vuralım bundan sonrakileri? Yandan da güzel oluyor çünkü. Bir önceki sefer yaptım ama bir deneyelim gene de. Yapıştı. iki yüz bastı bile araba. Araba iki yüzü geçti abi. İnşallah okurum bu yorumları ya. Okuyamazsam kusura bakmayın beyler. Dediğim gibi hala tadilat devam ediyor. Bak saat dört olmuş. dördü on sekiz geçiyor. Ben bu saatte video çekiyorum ya. Düşünün artık. Şöyle mi vuralım bak bak şöyle. Of. <laughs> Böyle daha güzel be. Ha? Ne diyorsunuz? Ne yapsak ki? Yandan mı vursak, kafadan mı vursak? Yandan mı vursak, kafadan mı vursak? Arabanın motoru dışarı çıktı. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Araba çalışsaydı yürüyen de sorun yok diye satardık. Ne var yani, az bir şey yamulduysa. Ha? Ne olmuş? Az bir şey yamuldu. Olur böyle şeyler. Dert mi değil? Dert etmeyiz, pert ederiz. Bizim kanalın sloganı. Aslında kanalın böyle en üstte kapağı yazsak mı? Dert değil pert ederiz. Güzel olur ha. Renault Clio. Hadi bakayım. Bu B dört müydü? Aynen bu Renault Clio dört. Bir de bunun üçü vardı. üçü çıkartmayı unutmuşum ha. Harbiden Renault Clio üçü çıkartmayı unutmuşum lan. Nasıl unuturum? Dur lan bir tane daha var. Araba alıp geliyorum bir tane. Hemen geliyorum. Dostlar normalde arabayı çıkartacaktım ama araba bozulmuş. İyi ki de çıkartmamışım. <laughs> Öyle bir şey oldu. Ufak bir kestik araya ama olsun olsun olsun, sıkıntı değil. Hadi bakayım yapıştır bakayım. Şöyle hızlanalım. otuz iki, kırk bir, kırk beş, elli, altmış, yetmiş gördü bile. üçüncü viteste seksen. Hadi doksan, yüz, yüz on. İyi gidiyorsun. İyisin, iyisin Clio, harbiden iyisin ha. Kerata. Aa, otobüsü yenilemeyi unutmuşuz lan tüh. <laughs> Yenilemedik, bir daha gidiyoruz şimdi. Bir daha gidiyoruz. İyisin, iyisin. İkinci kez aynı yolu gidiyorsun. Hadi bakayım. <laughs> Bazen oluyor öyle şey. Unutabiliyorsak biz de insanız. Kardeş olur öyle şeyler. Farları falan yanaydı iyiydi. Bunu içten mi vursak lan? İçten vurayım mı? Yani neyse dıştan vuralım. Şöyle yüz altmış, yüz yetmiş gördü mü? Bu iki yüz görmez abi.
Harbi iki yüzü göremez. Gene esnemeye başladık. Abi bu aralar üç videodur esniyoruz. Olur o şey. iki yüz gördü mü? Gördü. O zaman kafa kafaya. iki yüz altını yandan. Ya da bu da yandan ya. Böyle güzel kanka. Vallahi yandan vurmak güzel. Hoşuma gitti abi. Ne diyeyim şimdi bak. Mis gibi değil mi? Demek ki şurada otursak şoför koltuğunda ağzım burnum kırılacaktı. Bu araba böyle oldu. O gidiyor. Bir dakika. Salih bakayım ne haldesin lan? Salih dur la. Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum dur la. Bir dur la. Paramparça etmişiz arabayı. Hayırlısı olsun. Biz de onu öyle bilirdik. Severdik keratayı ama yapacak bir şey yok. Geç. Resul'ün Type R'ı nasıl ama? Abi adam dip basık seviyor. Ya yapıyorsun bu sporu be Resul ha? Ne diyorsun? Yapıştır bakayım şöyle. Dur. Şöyle kalkalım. Ver gazı. Dip pati atarak kalkacaktım, kalkamadım. Arabanın gözleri kes. Oha, mavi ışık falan. Bu arabayı yapıyorsun be Resul. Arabada yakışıyor sana ha. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on. Abi araba böyle saçma bir şekilde hızlanıyor. Hiç durmayacak gibi hızlanıyor böyle yavaş yavaş. Hemen hızlanıyor ama yavaş yavaş hızlanıyor. Yani hızlanması bitmiyor ama hız hızlan. Oh. Abi tam vururken elim çarptı şeye. Yavaşlatma tuşunu unuttum bir anda basmaya. Ama çok güzel görsel olmadı mı be ha? Ne dedin? Ne dedin bu işe? Arabanın yanı çıktı. Arabanın tekeri çıktı abi. Tekeri çıkmasa gidecekti araba ya. Kapının kulbu elimde kaldı. Dur kapıyı da çıkartalım bari o zaman. <laughs> Sen de gel bakayım. Sen de kapısın. Kapılarda talim var. Ah bu kapılarda var. Motor da dışarı çıkarmış. Motor şöyle çıkartayım ben bir. Evet has kadro var mı motor isteyen? Bu ağacın altına koyuyorum has kadro. Burada motor ihtiyacı olan alsın. Bak bugün de boş geçmedim. Sizin için bir motor bıraktım oraya. Bak değerimi bilin ha. Anlatabiliyor muyum? Aha bir tane daha Honda. Honda'lar abanmışız da abanmışız var ya. Bir sürü Honda çıkartmışız. Neyse adı üstüne Honda. Hayat Honda. Hadi bakayım. Ver gazı. <laughs> Nasıl pati attı duydunuz mu? Bak bak. Bak patiyi kes. Ufacık böyle. Tadımlık pati, anlatabiliyor muyum? Hani böyle arabayı ne yoruyor ne zorluyor. Ufacık bir tadımlık pati atıyor, yoluna devam ediyor. Arabanın içi çok güzel bu bunu ya. Gerçekten güzel yapılmış. Abi desenleri böyle hani içi güzel araba güzel oluyor ya. Harbiden güzel. Baksana abi içi falan güzel. Şu koltuklarda böyle döşemelerde falan şey olsaydı iyiydi. Böyle dikiş izleri falan bayağı güzel olurdu o zaman. Ama olsun gene de güzelsin. iki yüz. iki yüz ancak gördü. Olur. Olsun.
Oh. Mis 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 mis. Bir sonraki araba M R L S. M R L S'i içeriden süreceğim. Dur kardeş, arabayı bırak artık. Ne olur bırak. Ben bunu nereden tutsam araba gitmez. Aha, araba elimde kaldı, dur. Aha, çıkarttım arabayı. Vallahi çıkardım. Ne? Motor mu eksik az kaldı? Bir tane daha motor ayarlayayım size ben. Şu motor bırakır mısın araba? Ha? Eyvallah. Motor şurada kalsın. Bir tane de bu ağacın. Bir o ağaçta bir bu ağaçta. İki kişi. İlk gelen kapar kardeş, yapacak bir şey yok. Arabanın tekeri falan da burada var. Teker isteyen teker. Abi bir tane de egzoz çıkarttım. Egzozu da şöyle bırakayım. O da orada bir yerde e, egzoz uçuyor havada. Uçan egzoz olmadı demeyiz. Onu da gördük. Bugün de gördük ya Rabbi. Hadi bakayım. Şunu şöyle sil geç. Aha. M R L'si içeriden süreceğim. Kardeş arabaya otobüse kafa attık. C L S elli üç. Kimi de lan bu? Ben bunu kime vermiştim? Bu kimindi lan? Bizim Eren Nalbant'ın mı diyor? Yok, onunki daha spordu. Bu kimindi ya? Ben bunu kime vermişim bu arabayı? Hatırlamıyorum ki. Vallahi hatırlamıyorum ya. Neydi lan senin sahibin adı? Yok mu şurada bir yerde kart vizit mart vizit? Hiçbir şey yok abi. Araba bomboş yapmışlar. iki yüz yirmi beş. Bunu içeriden vuracağım böyle iç ekranla. Bir kafa atayım da görsün alem. Geliyor geliyor geliyor. Ama böyle tabi hızlı değil. Yavaş yavaş bak bak. Oh. <laughs> Böyle şey gibi abi. Ağır çekimde vurdum sanki gerçekmiş hissiyatı verecekmiş gibi ama yok. Gerçekte böyle vursan ölürsün çünkü. Hiç gerçekte değil. Gerçekte olsa ölmüştük şimdi. Pardon otobüs kardeş, şu arabayı alabilir miyim? Abi şu arabayı alacağım be. Abi müsaitse şu arabayı alayım ben. Araba iki yüz elli birde takılı kaldı. Bak teker hala dönüyor. Dur bakayım şu teker tutsam ne olacak? Araba dönmeye gitmeye devam ediyor. Motor devam ediyor. Salih de devam ediyor. Saçma bir şekilde. Yok burası kalmıyor. Burası mı? Dur bakayım. Otobüs ne olacak acaba? Şöyle ters çevirmeye çalışsam otobüsün tekerine. Abi tekere bak nasıl esiyor. Bak bak tekeri. Aha teker. Tık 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 tekere bak. <laughs> Sanki hava yok içinde. Balondan mı yaptılar lan seni ha? Şöyle döndürmeye çalışayım. Dönmüyor. Ben bunu nasıl bağlarım kendine? Şöyle bağlasam ne olur acaba? Şu an deli gibi buraya bağlayasım var. Acaba kendini döndürebilecek mi? Arabanın şu anda bu otobüsün hala tekerin böyle patlaması veya motorun yanması lazım. Ama sağlam. Adamlar arabayı yapmış. Ve mini mini biller, çalışkan ikiler, tembel üçler, Mini Cooper. Severiz keratayı. Değişik bir arabadır kendisi. Nedense her geçen gün güzelleşir ama olsun olsun olsun. Arabayı yaptığımız ama rengi çok güzel olmamış mı ya? Kapakta şu dayıyı çıkartmasaydım kesin Mini Cooper'la kapak şey resmi çekerdim. Çünkü rengi çok tatlı. Tatlış ya. Bu rengi seviyorum. Yapıştır bakayım.
Ver ikiye, ver üçe, ver dörde, yok. O düz gidiyor. Otomatik vites arabaları severim. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz. Oha, nasıl bir hızlanma lan bu. Yeter de. Aa, içerideki de çalışıyor bakın, saate bak. Oha, şuranın çalışını ilk defa fark ettim. Harbiden ilk defa fark ettim. Çok iyiymiş. iki yüz elli ile de otobüse kafa atmak demeyiz Mini Cooper'la. Eğer iki yüz elli ile Mini Cooper'a kafa atarsanız ne olur adlı çalışmamızı gördünüz. Kapı ters açılıyor. Rolls Royce'e özenen Mini Cooper kendini ahirette buldu. Nasıl fikir? Tamam, şimdi bunu biz buradan nasıl kurtaracağız? Abi arabayı bir alabilir miyim? Müsaadenle abim. Şu arabayı bir almam lazım benim. Araba elimize kaldı. Koltuğundan tutsak koltuğu da gelmiyor. Nereden gelecek bu? Dur, koltuktan çıkarsak. Oha, otobüs de çıktı. Ulan koltuğu tuttum, araba hariç her şey geldi elimize. Abi düz dur. Daha motorun çalışıyor, buna bakacağım. Araba çalışmıyor. Olur öyle şeyler be. Ha? Olmaz, olur olur. Bakın buradan delik açtık alta. Buradan direkt acil çıkış kapısı var artık. Gösterelim. Alttan gözükmüyor olabilir ama üstten gözüküyor. Bakın. Hemen göstereyim size nasıl olduğunu. Bakın diğer taraf gözüküyor. Ya araba dedim böyle olacak abi. Bir taraftan gözüküyor, bir taraftan gözükmeyecek. Bu niye böyle böyle yapmışlar? Olur öyle şeyler. Dert değil, pert ederiz. Görüyorsunuz. Cam gibi. Adam A sınıf araba yapmış, daha ne olsun. Geç. Ve Honda Civic bilmem ne Type R bilmem ne modeli. Eskilerden bu, doksan altı mı doksan sekiz mi o modellerden ama en güzelleri be ha. Buna şey yapıyorlar böyle yazılımlı polo, ay, yazılımlı şey falan. Bayağı iyi. Şu saat doğru mu değil. Ulan şu saat doğru olsaydı çok güzel olmaz mı analog? Ama fazla da geçti. Şu an saat dördü yirmi sekiz geçiyor. Bu dördü yirmi geçiyor. Olsun. Denk gelsene. De denk geldiysen tam aynı saate. Çok güzel olurdu şimdi dur. Bu bayağı hızlı gidecek çünkü bunun notu da var. Tamam, onu da kullanacağım. Aha, vites iki. Oha, üçte ile sarıyor. dörtte saracak mı? Yok. dörtte de sarma zaten kardeş yani, o kadar da değil. Kendine gel. Minnoş. Oy, iki yüz iki yüz yirmi. Araba hararet yapıyor bak. Harareti kes. Hararete bak, hararet nasıl yükseliyor. iki yüz elli. Aa, iki yüz altmış. yetmiş görmez, şöyle yandan vuracağım abi. Oh.
İbre doksan beşte kaldı. Otobüs dur yeter. Otobüs dur oğlum. Otobüs dur canım. Dur canım benim yeter. Otobüs dur dur. Otobüs bırak, bırakır mısın otobüs? Otobüsün bırakmaya hiç niyeti yok. Otobüs aldı gezdiriyor. Tamam otobüs gezdir gezdir. Elinden tut kaybetme ama. <laughs> Otobüs gitsin biz arabayı inceleyelim. Arabayı gördüğünüz gibi paramparça oldu. Burada mavi bir şey düştü. Bu ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bakmak istiyorum. Neymiş lan bu? N G Büyükşehir Büyük Belediyesi. Ne lan bu? M N G Büyük Ş. Bir dakika. Bir dakika durun otobüs. Yo bunda da her şey var. O nereden düştü? Abim fazladan Büyükşehir Belediyesi yazdırmışlar. Yedek. Ne olur ne olmaz değil mi yani? Belediyedir. Yedekte bulunsun. Elbet lazım olur diye. Ve Halil Akay kardeşimin efsane kasa Toyota Corolla'sı. Halil ne yapıyorsun kardeş? Artık şey de yazamıyorum. Halil bak, bak Halil Aka iki yıldır belki net ne yazdı bak. İlk kaçıncı like yazdığını attığını yazar tamam mı? Örnek veriyorum onuncu like attım. Sonra baba merhaba yazar tamam mı? Ben de merhaba kardeşim yazarım. Kaçıncı like attığıma taç atarım. Her zaman standart. Sonra da ne yapar? Helal olsun dayı oğlu yazar. Ben de aynısı yazarım. Helal olsun dayı oğlu yazarım. Halil'le iki yıldır böyle mesajlaşıyoruz. Yaptığımız tek şey bu. Adamın yorumu sabit bellidir kanka. Mis severim ya. Halil Johnson. İnşallah hala yazıyorsundur. Bir hafta on gündür görmüyorum mesajları ama olsun. Olsun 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 olsun. Şöyle senin de arabanı bir parçalatalım. Güzel. Efsane kasa Toyota'da. Gene sağlam mı bu be? Bir dakika. Arabaya bakmam lazım da abi. Şu arabayı bir alabilirsem. Dayıcım şu arabayı bir bırakır mısın? Heh. Bırak sen devam et. Bakayım çalışıyor mu? Motor çalışmıyor. Motor çalışsaydı iyiydi. Biz bunu sanayide düzeltiriz ya. Ne var canım, iki üç ton macunu hallederdik. Fazla bir şey yok. Yürüyen de sorun olmazdı bunda. Biz hallederdik bunu ama. Olsun olsun, sen de insansın. Ve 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 ve. Arabaların kralı. O bir uçak değil değil. Neydi lan senin adın? Ulan bunda bir sürü tuş vardı. Hangisi neye yarıyor acaba? Dur bakayım. T neye yarıyor? Aa. Bak çakar açıyor. İyiymiş. G ne yapıyor? İçeri ışıkları. Oha. Y. Y ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. İçeriden bir şey mi açıyor? Abim Y bir şey yapmıyor galiba. F ne yapıyor? Oy. Hadi canım. Adamlar yapmış modu be. Shift bir. Bakalım ne yapıyormuş. Shift bir.
Ha bak burasını açıyor. Bu Amerika'da falan şey var böyle. Abi bunu açtın ya. O belki de yolda elli tane araba olsun. Sen bunu kapatana kadar o araba hareket edemez. Öyle bir şey var. Shift ne lan böyle? Shift H'ye basıyorum. Araba yükseliyor. Gazı yükseltiyor. C T R L bir. Merak ettim ya. Bakacağım hepsine. C T R L bir neymiş? C T R L iki. C T R L üç. Aa bir dakika. İç ekrana gel. Bak şimdi. C T R L bir. Yenileyim arabayı. Hangi fan lan bu? Aa bak C T R L bir bu fan. Aga be. C T R L iki bu fan. Aga be. C T R L üç. Üçüncü fan nerede acaba? Oğlum öbür fan nerede lan? Üstte mi? Bir tane daha fan var diyor ama nerede çalıştı aklını hiçbirimiz bilmiyoruz. Nerede çalışıyor lan üçüncü fan? O gözükmüyor. Olsun olsun, o da bizden. Başka ne var? O var. O neymiş? O bir şey yaramıyor herhalde. K Air Iy. Şeye bak neyse. Hadi gidelim. İki dakikadır arabayı inceliyoruz ya. Dedemiz. Abi bu dede kaç yıl aydır bütün hasar ve süspansiyonu koyduk. Ona koydum, buna koydum. Hiç hasar bir şey yapmamıştım. İlk defa yapıyorum. Bize hep bu kan kusturan dedeyle bu yollara gireceğiz. Aslında bunun karavan versiyonu var ya. Onunla da bir şey yapılabilirdi he. Bak hiç aklıma gelmedi. Aklıma geldi. Onunla da bir şey, onunla güzel bir şey yapacağım o zaman. Tamam, aklımda bulunsun. Bunu şöyle. Ulan bunu ben resmi nasıl koyacağım lan? İkisi de kocaman araba. <laughs> İkisi de küçük bir şey yapsaydım keşke. Neyse. Kapat lan. yüz sekiz. Bu da yavaş, o da yavaş. İki tane yavaş otobüs de kafa kafaya. Oha, otobüs orta şeride geçmiş. Sağ şeride geçiyor hatta. Oh. <laughs> İşte bu. Aradığım hasar. Harbi aradığım hasar. Dur dayı dur. Dur dur. Vallahi dur. on numara oldu ya. Yemin ederim on numara oldu. En sevdiğim hasar bu oldu. Oy mis, içine girdi arabanın. Bize böyle arabalar lazım. Evet dostlar, böyle arabalarınız varsa siz de gönderin, arabanızı parçalayalım. İtinayla parçalanır. Ferhat Aydın. Parçalama bizden sorulur. Parçalama bizden, sanayiye götürmesi sizden. Hadi bakayım. Arabaları şöyle yana doğru çek. Aha, arabanın elimde kaldı araba. Şöyle gel bakayım şöyle. Ha. Şöyle bakacağım arabaları. Güzel. Vallahi güzel. Dayı sen de sus, ikiniz de susun bakayım. Şu mis. İşte istediğimiz hareketler. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesi <coughs> istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Başlarsınız. Hadi bakayım.